Evet arkadaşlar, sizinle bugün Nulls Brawl Amber Hileli'nin hilesini aşağıdaki linkte koydum. Şimdi o Nulls Brawl'a bakalım. Oradan indirip download'a tıklayın arkadaşlar. O zaman yükleniyor. Sonra onu yüklemeden sakın geri çıkmayın, yoksa bir daha yükleyemezsiniz. <clears throat> Şimdi bunu göstereyim size böyle bir şey olduğunu. Aşağıda link de vereceğim zaten. Görürsünüz. Evet, savaşçılarda 40. Böyle. İstediğiniz şey gökkuşağı yapamıyoruz maalesef. Böyle kulüplere katılabilirsiniz. Çıkıcılar. Tamam, bunu tıkladım. Bu tam mesela burada. Ama ben buna katılmak istemiyorum. Siz buradan yapabilirsiniz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada açabilirsiniz. Burada kutular. Burada PES'e girin. Burada da kutular var. Burada da işte. O siz açınca sonra yenilenecek zaten. Ama bu Brawl Pass açılınca olmuyor maalesef. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim de otobüs sesi falan geliyor. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.